Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yetişir Kangal diye bir YouTube kanalının Shorts videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Kangal severler buraya gelebilir mi?
Vardır küçük Gelmeyelim göz göze, ağlarım dayana.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Sevda değildim, duman sardı başım. Sevdum
Vardır küçük
Arkadaşlar helal olsun, güzel bir videoymuş.
Adım adım yeğen, adım adım güçleneceksin. Akıllanacaksın, öfkeleneceksin, savaşacaksın ve yeneceksin.
Yıkılmam artık. Özgürleşen burada bizi bak 5 sene.
Arkadaşlar adamlar edit yani montajını iyi yapmışlar. Güzel de olmuş.
Buranın uç beyi
Arkadaşlar kangallar mükemmel yani, güzelmiş. Değil mi?
Evet, bizim de kangalımız var bu arada.
Benim. Burada nizam da benim, töre de benim. Buranın uç
Biz ne deveyiz ne koyun. Arslandan kurban olmaz.
Namluları göğsümüze dayandı.
Arkadaşlar devam ediyorum. Bunu geç. İnternet yavaşladı herhalde.
Şurada çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz internet kesikli olmuştu. Diğer bir videosu da arkadaşlar bu.
Başlıyoruz. Hazır mısın?
Bro mikrofonu pass bir de ses ver. Aksın sokaklara Mercedes Benz'ler. Düşmesin karambolde eksese gençler. Kes
Ekmek vermişler arkadaşlar köpeğe.
To the Eza Ham City.
Başlıyoruz.
Oyunda Osmanlı medeniyeti de dahil olmak üzere 14 Oyunda Osmanlı medeniyeti de dahil olmak üzere 14 medeniyet arasında seçim yapabilirsiniz.
Arkadaşlar, bu YouTuber'ı tanıyanlar abone olup like atsın.
Hangisini seçeceğiniz size kalmış ama Osmanlı
Daha nereye anlatalım baba? Orta Doğu'ya mı anlatalım? Orta Doğu'nun tamam bizi tanıyor. Sen canını sık.
Dengimiz değilsiniz ki rakibimiz olasınız. Kardeş çek.
Bizim rüzgarımız bir essin de sonra fırtına mı çıkıyor, tufan mı çıkıyor bakarız.
Arkadaşlar, köpek bu arada çok güzel. Kuzenlerimin de var arkadaşlar köpeği.
Bizim rüzgar
Tema kartı ay.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim.
O parayla olmaz be gülüm. Zamanında o kadar paltosuz gezdik ki vücut eğik kaldı, içimiz dik.
8. Sınıfa gidiyorum ve
Evet arkadaşlar, biraz internet kesildi oldu.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Bu kadarmış arkadaşlar bu video herhalde. Arkadaşlar, videomuz bu kadar değilmiş. Ben bunu bu kadar zannettim. Niye kesildi ya? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok güzel arkadaşlar köpekleri.
Evet. Bu da yavru hala.
Arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırıyorum. Böyle kanalları izlememizi, shorts videolarını izlememi istiyorsanız abone olup
Diyorsanız Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.